Para ediyor mu bunlar gerçekten? Böyle bir şey.
Biliyorsunuz tüm dünyayı saran bir e, virüs peydah oldu. E, ve tüm ülkeler panik halinde bir çareler aramaya başladılar ve bunun en önemli önlemlerinden bir tanesi de eve kapanmaktı. Virüse e, dur diyebilmek adına veya yayılmasını yavaşlatmak adına. Bildiğiniz üzere biz de gittik evimizde oturduk. Yani dükkanımızı açamadık. Aslında benim dükkan açmam için hem yaş e, sınırında değildim, e, açabiliyordum dükkanımı. Hem de e, o kapanması gereken sektörde değildim. Fakat evde annem vardı. Annem yaşlı, seksen beş yaşında. Ona herhangi bir zarar gelmemesi için ben de evde oturmaya karar verdim. Ama evde otururken de bizim giderlerimiz durmuyor. Dükkanımız kira, normal özel giderlerimiz var, ev giderlerimiz var. E bir birikinti de yok. Hani ona güvenip de oturalım diye. Bu sefer e, bir ay oturduktan sonra, bir ay gibi bir süre oturduktan sonra ne yapabilirim düşüncesi içime oturdu. E ben zaten saat piyasasında olan saat ustasıyım. E, çocukluğumdan beri bu meslekteyim. E, dükkanımıza saat satıyoruz. Hep böyle bana çevremden insanlar ya sen neden internette yoksun, niye Instagram'a bu ürünlerini koymuyorsun? Biz aynı zamanda tamirci olduğumuz için de böyle vintage Türü eski bin dokuz yüz altmışlardan ellilerden daha geri tarihlerden gelen saatlere de ilgimiz var. Hem hobi tarzında hem de alıp satma. E, insanlar da söylüyorlardı. Sonra bir an aklıma geldi. Yapabilirim dedim ben bunu. Ondan sonra nasıl yapılacağına baktım internetten. Facebook sayfalarında insanlar satış yapıyorlar. Öyle bir şansımı deneyeyim dedim. Ve bu süreç böyle başladı. Ee, tabii dükkan kapalı, hiçbir gelir yokken e, oradan dükkandaki gibi bir akış gibi, yani e, alışveriş akışı gibi olmasa da bile hani damlaya damlaya göl olur misali, baktık ki oluyor. Süreç böyle başladı. Online müzayede de e, bir şeyde yine sitede bir açık artırma, böyle eski antika böyle şeyler satan insanlar görmüştüm. E, ya bu, bu da yapılabilir diye düşündüm. Sonra bu yapılabilir mi noktasında bir baktım ki evet, bu Facebook'un kendi sayfanızda işte düşüncenizi yazma bölümünde canlı yayın diye bir şey var. İşte orayı açıyorsunuz, e, size takip eden kişileri davet ediyorsunuz, geliyorlar. E, onu da çözdüm. Ondan sonra da e, bunu da yapmaya karar verdim ve e, yani çok eğlenceli bir şey olduğunu da görünce çok da mutlu oldum. E, ufak tefek satış da oluyor. E, baktık ki giderlerimizi karşılayacak bir e, şey de var, ortam da var. Artı başka bir gelir de şey oldu. Yani e, Türkiye'nin birçok şehrinde hiç tanımadığınız insanlarla e, temas kurduk, ünsiyet kurduk, ilişki kurduk. E, daha sonrasında onlarla telefonlarla görüşmeler falan oldu. Ve bu süreçte böyle başladı. E, adapte de olmaya çalıştık ve çalışıyoruz hala, <laughs> öyle söyleyeyim. Sattığımız ürünleri e, ilk önce tabii bir güven ortamı olması lazım. İnsanlar bir kere sizin İstanbul'da bir esnaf olduğunuzu düşündüğü zaman, çünkü süreç şöyle yürüyor. Siz ürünü ekranda gösteriyorsunuz e, ve gösterdiğiniz ürünü insanlar güvenip inanıp sizden satın alıyorlar. Ondan sonra e, para, parasını size yolluyorlar. Sonra siz onu kargo yapıyorsunuz. Tabii ben bu kargolama işini de işte e, güzel bir ambalaj yaparak saatin e, alıcısına herhangi bir hasar görmeden gidebilmesi için elimden gelen özeni gösterip e, sonra paketleyip e, tabii o süreçte çok korka korka da kargoya gidiyordum. Çünkü kargocular bir sürü insanların paketini alıp verdikleri için daha çok risk taşıyan gruptu. Ama maskemi takıyordum. Eldiveni o zaman streç şeyler, eldivenler var ya şu ameliyatlarda, onlardan takıyordum ve kargoya gidip e, alıcılara ulaştırıyordum. Tabii ama onun bir öncesi de var. Biz de dolaşıp işte veya da getiren insanlardan saat alıyoruz. O aldığımız saatleri e, tamirci olma hasebiyle anladığımız için daha şanslıyız o konuda. Eksikleri varsa, problemleri varsa onları gideriyoruz. Ve ondan sonra da işte satışa çıkartıyoruz. Ha, oluyor bir şeyler.
Kadıköy'de saat tamirciliği yapan Engin Öztürk pandemi döneminde birçok işletmeci gibi evinde kaldı. Engin Öztürk işini evine taşıdı ve işte bu antika saatleri sosyal medya hesabından online müzayede ile satışa çıkarıyor.
Bin liranız varsa açalım. Sıfır bir üründür. bin dokuz yüz yetmişlerden kalma. bin dokuz yüz yetmişlerden kalma sıfır bir Nino. Şöyle göstereyim. Saatin kasası pırıl pırıl. Saatin kasası pırıl pırıl. Ee, saatin bir özelliği var. Saatin bir özelliği var. Saat Sinn marka. Sinn marka biliyorsunuz, Sinn meşhur bir markadır. Saat Sinn marka ve saatin esas öne çıkan özelliği kadran, kabartma kadran. Ee, saygıdeğer katılımcılar, saatimizin ka- kasa çapı elli milimetre. Evet, görme engelliler için, görme engelliler için özel üretim.
Korona döneminde bizim hep dile getirdiğimiz ama bir türlü gerçekleşmeyen dijital dönüşüm bir anda ivmelendi. Yani biz, biz bir korona sayesinde bir sene içerisinde beş on senelik belki de mesafe aldık bu dijitalleşme konusunda. E, satış ve pazarlama da dijital dönüşümün en önemli ve bu işe hazır bölümleriydi. Yani dijital finansman veyahut da dijital muhasebe diye kavramlar yok ama dijital satış zaten gündemdeydi ve çok hızlandı bu sayede insanlar evlerinden çıkamadıkları için. E, çok e, tüketici bunu tercih ettiğini görünce, çok sayıda tüketicinin bunu tercih ettiğini görünce tabii ki işletmeler de buraya doğru yöneldiler ve ellerinde internet gibi e, sadece Türkiye'nin dört bir köşesine değil dünyanın dört bir köşesine ulaşabilecekleri bir e, malzeme varken ve bunu kullanmaya başladılar. Facebook ve Instagram en çok e, kullanılan sosyal e, medya platformları. Son dönemde bazı Türk şirketleri WhatsApp'ı da kullanmaya başladılar e, yoğun olarak ve çok güzel e, işler yapıldığını duyuyorum o kanaldan da.
Pinterest gibi bizde çok fazla yaygın olmayan ama Instagram benzeri bir e, e, şey daha var, araç daha var. TikTok benzer şekilde e, çok seyirci çekmeye başladığı için, kullanıcı çekmeye başladığı için gittikçe popüler hale geliyor. Hatta hatta YouTube üzerinden bile e, bir şekilde e-ticaretin başladığı e, görülüyor. E, gittikçe yenileri çıktıkça da onlar da mutlaka entegre edileceklerdir e-ticarete diye düşünüyorum. Bu hızlı büyümenin tabi, tabii biraz da yan etkileri de oldu, olumsuz etkileri de oldu. Eğer e, organik bir büyüme olsaydı belki ona yönelik olarak bu işin muhasebesi de, e, stoklarının tutulması da, e, bilgisayar altyapısının da gelişimi beş seneye dağılacaktı. Ama biz bir sene içerisinde öyle büyük bir atak yaptığımız zaman tabii buralarda bazı ufak tefek aksaklıklar rastlanabiliyor. Özellikle lojistik konusunda, e, evlere teslimat konusunda hala e, mükemmelliğe ulaşmış değil. Bundan önceki dönemlerde işverenler genellikle bu e-ticarete çok sıcak bakmıyorlardı. Yani aile şirketlerinde bizim kültürümüzde müşteriye dokunmak var, onun için dijitalleşmeyelim fazla filan diye bir şey vardı, eğilim vardı. Ama şimdi artık oradan ne kadar büyük güzel kazançlar elde edildiğini gördüklerinde onlar da bu işe daha sıcak bakmaya başladılar ve onlar da artık eskiden harcamadıkları paraları bu amaçla harcıyorlar. Ee, şey çevresinde e, dijital ajanslardaki e, arkadaşlarımla görüştüğümde hepsi büyük bütçelerin ayrıldığını bu işlere, eski altyapıya sahip olanların yenilemeye çalıştığını, yenilerin geliştirmeye çalıştığını, hem ajans boyutunda hem de şirketler boyutunda yeni elemanların alındığını, çok sayıda yeni elemana ihtiyaç duyulduğunu duyuyorum. Başlarken iyi bir dijital altyapınızın olması lazım, iyi bir sayfanızın olması lazım. Satışı gerçekleştirdikten sonra da onun tüketiciye ulaştırılacağı iyi bir lojistik altyapınızın olması lazım. Bu iki strateji çok önemli. Ön planda onlara dikkat etmek gerekiyor.